Gece trendesiniz. Herkes uykuda. Siz uyanık. Tren birdenbire bir yıldırım hızıyla bir şehrin içinden geçer. Durmadığınız bir gar. Dönüyorsunuz. Siz dönerken sokakların ip gibi dümdüz ışıkları da karşınızda dönüverir. Her sokağı başka bir sokak takip eder. Bu sokaklarda yüzlerini hiç görmediğiniz ve göremeyeceğiniz insanlar. Bir pencerede bir kadın, size doğru gelen bir araba. Hepsi bu kadar. Şehir bitti. Gene karanlık ovadasınız. Gidiyorsunuz. Bir daha hiç görmeyeceğiniz ve belki düşünmeyeceğiniz bu şehirden içinize akmış ne korkunç bir sır vardır. Zaten hayat bu değil mi? Hepimiz bu trende değil miyiz? Siz de bizden böyle ayrılın. Her şeyi o kadar çok sormayın. Ne sordunuzsa cevabını verdik. Daha da vereceğiz. Anlamak niçin suç olsun? Anlamak. Bütün derdimiz o değil mi? Bütün insanlığın derdi o değil mi? Fakat anlayabilsek, anlamanın ne kadar güç olduğunu kavrayabilsek, ya kazara anlaşıldı zannedersek? İşte suç burada. Suçların suçu burada. Hani İstanbul gibi büyük şehirlerde rastlanan orta okumuş insan kalabalıkları vardır. Onlara verilmiş bir isim vardır ki nutuklarda filan hep bu isimle çağırırlar. Ey bahtiyarlar der gibi. Nedir o? Münevverler mi? Evet. Ey münevverler. Ben bu ey münevverlerden ne kadar korkarım bilemezsiniz. Bir geyik aslandan bu kadar korkamaz. Onun için değil midir ki burada köylüler arasında oturuyorum? Ve işte böyle köylüyle münevver arası giyiniyorum. Zira ne yapayım ki? Onlardan, toprağa yoğuranlardan değilim. Münevver de değilim. Çünkü münevverin ne demek olduğunu galiba biliyorum. Hem sizin gibi okumuş ve düşünmüş adam inceliğinin son basamağına varmak, hem de iptidai Anadolulu ruhundan bir şey kaybetmemek. Ne güzel.
Siz Anadolu'yu tanıyor musunuz? Anadolu bildiğimizden başka bir şey midir? Çok başka. Başınızı döndürüp bakın Anadolu'ya. Ne görüyorsunuz? Tek tük yeri ellenmiş, çok yeri boş. Uçsuz bucaksız bir toprak. Toprak renginde toprakla bir hizada köstebek yuvası gibi evler. Paçavrası yettiği kadar örtünmüş sıska vücutlar. Ve bu vücutların tepesinde ne düşündüğü, ne duyduğu belirsiz, yanık ve asık yüzler. İşte Frenk seyyahın ve fotoğraf makinesinin gördüğü Anadolu. Anadolu'nun görünmeyen bir tarafı mı var? Ruhu var. Ruh görünmez. Biz bu ruhu tanıyor muyuz? Biz bu ruhu tanımıyoruz. Çünkü bu ruh, dal budak salmış bir ağaç gibi göz önünde fışkırmış hakikatlerden değildir. En derin ve en gizli hakikatlerdendir. Hakikat kesifleştikçe küçülür ve küçüldükçe gizlenir. Bir tohum gibi. Bir tohum gibi mi? Madde açık, ruh gizlidir. Bütün hakikatler ruhundur. Ruh tohumların tohumudur. Vücudumuzun neresine baksak, neresini yoklasak, kurcalasak ruhumuzu ele geçirebilir miyiz? Onun için Anadolu gizli kalıyor. Bazen o kadar gizli kalıyor ki, işte böyle çıplak, yalçın, hoyrat bir maddenin maskesine bürünüyor. Maddesine küsüyor. Bu ruhun ne büyük istiğnasıdır. Bu en büyük ruhun istiğnasıdır. Bunu anlıyor musunuz? Biz bu ruhu tanımıyoruz. Anadolulu nasıl duyar, nasıl sever, nasıl yanar, nasıl coşar, nasıl parlar, nasıl patlar, nasıl yatışır, nasıl surar, nasıl düşünür, nasıl gider, nasıl dönmez, nasıl ölür biliyor muyuz? Bilemeyiz. Çünkü o ketumdur. Karanlık bir kuyuda yaşar gibi içinde yaşar. Boynunu kesseler sırrını vermez.